Merhabalar. Bugün size farklı bir video ile geldim. Ee, bir arkadaşıma bunu dikmiştim daha önceden. Çok kullanışlı gelmiş. Bir daha yapmak istiyorum ama size de paylaşmak istedim bu bilgiyi. Normalde mikrofiber bezlerinden almış, şöyle ambalajıyla getirdi. Biz bunu onun viledasına göre kesip yapacağız. Ben hemen ölçülerini şuradan ayarlıyorum. Şu kadar payı var. Sadece lastiğini birazcık daha sıkı istedi. Çünkü kullandıkça gevşemiş. Direkt çizdiğim yerden kestim. Köşelerinde hafif kavisli yapmak istiyorum ki dönüşleri rahat olsun. Şöyle. Şimdi overlock makinesine geçip lastiğini geçireceğim. Evet, overlock makinesi geldi. Tersini burasını kullanmak istiyorum. Yüzünü burasını yapmak istiyorum. Yani daha kolay temizlenir kullanışı için. Overlock'un altına bunu koydum. Lastiği de bunun üstüne koydum. Lastiğin bir ölçüsü yok. Tamamen göz kararı yapacağım. Gergin olsun istedi müşterim. Başladım. Lastiği olabildiğince çekiyorum. Ne kumaşı ne de lastiği kestiriyorum burada. Dönüşümü sağladım.
Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi de düz dikişini yapıp bitiriyorum. Evet, düz dikişimi hazırladım. Şimdi de düz dikiş geçeceğim. Arkadaşlar daha fazla küçültmek istemediğim için normalde böyle katlamam lazım. Ama ben sadece lastiği sağlamlaştırmak adına bu şekilde başlayacağım. Adım ayarını dört buçuk beş gibi yapacağım. Ve düzelte düzelte düz dikişimi geçiyorum. Ek yerimi de düzelttim. Evet, son hali bu şekilde. Normalde şöyle geçirdiğinizde çok güzel toz alacağına inanıyorum. Yıkayıp kullanabilirsiniz.